Geçti. İster istemez sıkıntı oluyor. Malat zaten hükümet.
Kısmet abi insanları idare ediyor Allah.
Ben kendi esnafımın açısından söylüyorum. Şimdi biz ya hep beraber bir toplanalım buraya.
Çok doğru.
Yani bunu yapmamız lazım çünkü şahısla destek gel.
Biz sivil toplum örgütlerini önemsiyoruz. Ticaret Sanayi Odası olarak sivil toplum örgütlerinin çok sesliliğini şehire katma değer yaratacağına da inanıyoruz. Bizim özellikle esnaf ve sanatkarlar camiasının yapmış oldukları seçimlerden sonra çok değerli yeni başkanları, oradaki üyelerinin teveccühüyle yeniden göreve geldiler. Bu anlamda da sivil toplum örgütlerinin en önemli unsuru olan, gerçekten şehire istihdam yaratan, gerçekten üretmesiyle şehire katkı sağlayan, vergi ödeyen, bir noktada memurlardan tutun o birine kadar sistemin yürüyebilmesi için taşın altına elini koymuş hem esnafımız hem şirketlerimiz önemli ve onların sözünün, lafının dinlenmesi, onların söylediklerine kulak verilmesi de şehirde daha iyi bir atmosfer yaratacağını, onların da motivasyonun olduğu noktada ticaretlerini iyi geliştirebileceklerine inancımız tam. Bugüne kadarki yapmış oldukları çalışmalarda da ciddi başarılar elde eden ve yaptıkları çalışkanlıkları da şehirde görüp şahit olduğumuz insanlar bundan sonraki süreçte de daha iyi gayret gösterip üyelerine aynı aşk ve hizmetle mücadele edeceklerine de inandığımız insanlar. Tebrik ediyoruz değerli başkanlarımızı.
Sağ olun başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Başarılarınızın daim olmasını, üyelerinize faydalı olmanızı arzu ediyoruz. Bizi kabulünüzden dolayı da şükranlarımı sunuyorum.
Sağ olun. Şeref verdiniz başkanım.
Özellikle Malatya Ticaret ve Sanayi Odası adına, yönetim kurulu adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Malatya Sanayi ve Ticaret Odası Başkanımız Sayın Oğuzhan Ata Sadıkoğlu ve Yönetim Kurulu odamıza hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Kendilerine bu nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür eder. Başarılarının devamını dileriz. Bugün kendisiyle bayağı bir istişarede bulunup dertlendik. Beraber dertlendik. İnşallah bu sıkıntılarımızdan kurtulmamıza yardımcı olur. Beraber bu sorunları çözmeye çalışırız. Tekrar kendilerine teşekkür ediyorum bu nazik ziyaretlerinden dolayı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oğuzhan Başkanımın bizim odamızı ziyaretinden dolayı çok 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 teşekkür ederim. Çok kıymetli, çok değerli bir arkadaşımız, başkanımız. Tabii ki bizim ortak paydalarımız da çok. Şirket olarak, Kasaplar Odası olarak kasap arkadaşlarımızdan şirket olup da başkanımıza bağlı olanlarla onların genel sorunlarıyla ilgili bir görüş fikir alışverişinde bulunduk. Sağ olsun başkanımız her türlü desteğimiz sizin yanınızdadır dedi. Tabii bundan sonraki çalışmalarımızda da odamıza, sanayi odamıza ne kadar bir faydamız olur, ne olur ne olmaz ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Başkanımın bu nazik ziyaretinden dolayı kendisine şahsım ve odam adına çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılarımı sunarım.
Hayırlı olsun inşallah.
Malatya Manifaturacılar Esnaf Odası Başkanı İsmet Keklik. Bugün tekrar göreve seçilmemizden dolayı Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Oğuzhan Ata Sadıkoğlu ve Yönetim Kurulu hayırlı olsun ziyaretinde bulundular. Bu nazik ziyaretinden dolayı esnafım adına, yönetim kurulu adına teşekkür eder, şükranlarımı sunarım.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Ben Hazır Elbiseciler Dernek Başkanı Hasan Tunçer. Verdiğiniz bilgilerden dolayı da size çok teşekkür ediyorum. Şehrin önemli konularından hiçbirimizin bu şekilde haberimiz yokturdu.
Estağfurullah başkanım. Estağfurullah başkanım. Allah razı olsun.
Aydınlattığınız teşekkür ederim. Ve yönetiminize de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkürler sunarım.